Merhaba çocuklar. Bugün sizinle onluk bozarak çıkarma işlemi yapacağız. Gelin birlikte başlayalım. Önce çıkarma işlemini hatırlayalım. Çıkarma işleminde ben artık iki basamaklı sayılara geçmiştim. İki basamaklı sayılarımda birler basamağı ve onlar basamağı bulunmaktaydı. Öyle değil mi? Benim birler basamağındaki sayılarım birliklerim, onlar basamağındaki sayılarım da onluklarım. Şimdi bakıyorum buradaki sayıya. 23. 23 sayısında kaç tane onluk var? Evet, 2 tane onluk var. Kaç tane birlik var? 3 tane birlik var. 10 sayısında kaç tane onluk var? 1 tane, 0 tane birlik var. Yani hiç birliğim yok. Ne yapıyorum? Çıkarma işlemine birliklerden yani birler basamağından başlıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru çıkarma işlemi yapıyoruz. Hiçbir zaman aşağıdan yukarıya bir çıkarma işlemi söz konusu değil çocuklar. 3'ten 0 çıktı. Yine 3 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 1 onluk, 3 birlik. Yani cevabım ne? 13. Yazarken de birlikleri birler basamağına, onlukları onlar basamağının altına yazmaya özen gösterelim. Devam ediyorum. Şimdi burada bakıyorum sayılarıma. 57, 5 onluk, 7 birlik. 24, 2 onluk, 4 birlik. Başlıyorum çıkarma işlemimi yapmaya. 7'den 4 çıktı. 7 aklımda, 4 elimde. 7, 6, 5, 4, 3. Geriye ne kaldı benim? 3 birliğim kaldı. Peki kaç tane onluğum kaldı? 5 aklımda, 2 elimde. 5, 4, 3. 3 tane de neyim kaldı? Onluğum kaldı. 3 onluk, 3 birlik. Kaç eder? 33 eder. Ben burada bir tane yaz sil örneği yaptım. Buna siz tahta kalemiyle yazdığınız zaman sonrasında silip tekrar yeniden istediğiniz işlemi yazabilirsiniz. Ben de buraya bir iki örnek yapayım önce. Bakalım.
48'den 12'yi birlikte çıkartalım. Nasıl yapıyorduk? Önce birler basamağından başlıyorduk. 8'den 2 çıkartıyorum. 8 aklımda, 2 elimde. 8, 7, 6. Birler basamağının altına yazıyorum. Onlar basamağına geçtim. 4'ten 1 çıkartıyorum. 3 kalıyor. Cevabım 36. Bunu bu şekilde silebilirim. Benimki biraz zor silindi. Evet. Kolonyayla silerseniz daha çabuk çıkar çocuklar. Yeni bir sayı yazıyorum. 62'den 47'yi çıkartalım bu sefer. Bakıyorum 2'den 7 çıkartmaya çalışacağım ama sanki olmuyor. Şimdi bakkala gitsem cebimde 2 liram olsa alacağım oyuncak da 7 lira olsa. 2 liraya oyuncağı alabilir miyim? Hayır, alamam. Benim daha fazla paraya ihtiyacım var. Öyle değil mi? Elimizde 2 lira varsa 7 liralık oyuncağı alamayız. Çünkü paramız yetmez. Çünkü 2 7'den küçüktür. Tam tersi de yapamam. Tam tersinden çıkarma işlemi olmuyor. 7'den 2'yi çıkartamam. O zaman ben ne yapacağım? Evet, hemen söylüyorum. Komşuya gidiyoruz. Canım komşum. Diyoruz ki komşu komşu hu diyoruz. Bana bir onluk verir misin? Komşumuzda da bir sürü onluklar varmış. O da diyor ki tabii ki komşum. Bir onluk 10 tane birlik eder. Hemen gösteriyorum sana birliklerimi. Bir tane onluk 10 tane birlik ediyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al diyor bakalım sana bir onluk. Fakat ne oluyor biliyor musun? Onlar basamağından birler basamağına geçince bu onluk bozuluyor. Parçalanıyor ve 10 tane birlik olarak birler basamağıma gidiyor. Hadi yapalım bakalım. Bana bir onluk verdi. Hop. Alayım ben onluğumu. Kendisinde de ne oldu? Bir tane onluğu bana verdiği için onda 5 tane onluk kaldı. Bende zaten 2 vardı. Ben kaç oldum bu sefer? 12 oldum. Artık benim 2 yerine 12 tane birliğim var. Şimdi çıkartma işlemimi rahatça yapabilirim. 12'den 7 çıkartıyorum. 12'den 7 çıkartıyorum. Nasıl? Hemen 12 aklımda, 7 elimde. Aklından da yapabilirsin aslında. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Yazdım. 5'ten 4 çıkartıyorum. 1 kalıyor. Cevabım da ne oldu o zaman? 15 oldu. Daha rahat görmen için yeni bir yazsil kağıdım da var. Hemen çıkartalım şimdi. 81'den 45'i çıkartıyorum bu sefer. Ne yapacağım şimdi? 1 5'ten küçük. O zaman 1'den 5 çıkmaz. Ne yapıyorum? Komşu komşu bana bir onluk verir misin diyorum. Sağ olsun komşum bana bir onluk veriyor. Bende de 1 var. Ben kaç oluyorum? 11 oluyorum. Komşum kaç kalıyor? 7 kalıyor. O zaman işlemime devam ediyorum. 11'den 5 çıkıyor. 11 aklımda, 5 elimde. 11, 10, 9, 8, 7, 6. 7'den 4 çıkartıyorum. 7 aklımda, 4 elimde. 7, 6, 5, 4, 3. Ne oluyor? 36 oluyor cevabım. Bunu da gösterdikten sonra geldik son sayfaya. Burada da seninle yine birkaç tane örnek yapacağız. Hemen başlayalım. Ne yapıyorum? 3'ten 7'yi çıkartmaya çalışıyorum. Çıkıyor mu? Maalesef çıkmıyor. Çünkü 3 küçük. Gittim. Komşu komşu bana bir onluk verir misin dedim. Canım komşum bana bir onluk verdi. Kaç oldum? 13. Komşum da bana bir onluk verdiği için azaldı. 7 kaldı. 13'ten 7 çıkartıyorum. 13 aklımda, 7 elimde. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Burayı yaptım. Onluklara geçtim. 7 onluğum kalmıştı. 7'den 3 çıktı. 7, 6, 5, 4. Hemen yaptım. Cevabım 46 oldu. Devam ediyorum. 72'den 27'yi çıkartacağım. Ama bir bakıyorum 2'den 7 çıkmıyor. Çünkü 2 daha küçük 7'den. Hemen gittim. Komşu komşu bana bir onluk verir misin? Hop, komşumdan bir onluk aldım. Ben oldum 12. Komşumunki de azaldığı için onun 6 onluğu kaldı. 12'den 7 çıkartıyorum. 12 aklımda, 7 elimde. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 6'dan 6 onluğum kalmıştı. 2 çıkartıyorum. 4. Cevabım 45. Devam ediyorum. 66'dan 28'i çıkartacağım. 6'dan 8 çıkartmaya çalışıyorum. Ama çıkmıyor. Çünkü 8 6'dan daha büyük. Nasıl çıksın? Hemen yine gidiyorum. Komşum yardımıma koşuyor. Komşu komşu diyorum. Hemen onluğumu alıyorum. Komşum da 5 kalıyor. 16'dan 8 çıktı.
8, 5'ten 2 çıktı. 3. Cevabım 38. Geçtim bu tarafa. 51'den 25'i çıkartacağım. 1'den 5 çıkmaz. Hemen gidiyorum. Komşu komşu. Gittim komşuma. Bana bir onluk verdi. Ben 11 oldum. Komşumun 5 onluğu vardı. Birini bana verince 4 kaldı. 11'den 5 çıkartıyorum. 11, 10, 9, 8, 7, 6. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. Cevabım 26. Geldim buraya. 23'ten 18'i çıkartıyorum. 3'ten 8 çıkartacağım. Çıkar mı? Çıkmaz. Hemen tık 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 komşu komşu diyorum yine. Bana bir onluk veriyor. O onluk verince ben 13 oluyorum. Komşumda 2 onluk vardı. 1 kalıyor. 13'ten 8'i çıkartıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 kalıyor. Zaten birden de 1 çıkınca hiçbir şey kalmıyor. 0 kalıyor. 0 yazıyorum. Cevabım 5 oluyor. Devam ettim. 91'den 47'yi çıkartıyorum. Birden 7 çıkar mı? Çıkmaz Allah'ım, 7 çok büyük birden. Komşu komşu yetiş diyorum. Hemen komşum imdadıma yetişti. Bana bir onluk verdi. 11 oldum. Komşum 8 kaldı. 11'den 7 çıktı. Aklından yap hemen ama ben de sayayım. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 8'den de 4 çıktı. 8, 7, 6, 5, 4. Cevabım 44. Geldim buraya. 50'den 39'u çıkartıyorum. 0'dan 9 çıkacak. Ama 0 hiçbir şey değil ki zaten. 0'da hiçbir şey yok. Elimde hiçbir şey yokken nasıl 9 verebilirim ben sana diyorum. Hemen tık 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 tık. Komşu diyorum, bende hiç yok. Bana bir onluk ver diyorum. Zaten bende hiçbir şey olmadığı için 10 oluyorum. 10'da 5 onluk vardı. 4 onluk kalıyor. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. 4'ten 3 çıktı. Yine 1 kaldı. Cevabım 11. Geldim son soruma. 40'tan 17'yi çıkartacağım. Yine 0 gördüm. Allah'ım 0 hiçbir şey yok. 0'dan 7 çıkar mı? Çıkmaz. Komşu komşu. Hemen geldim. Yetişti imdadıma komşu. 4 onluğu vardı. Birini bana verince 3 kaldı. 10'dan 7 çıktı. 3, 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. 23. Bu konumuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.